27 numara. A student who looks up the word law in a dictionary finds definitions of lawyer, judge, jury, pictures and expressions related to these besides the definition of law under the same entry. Şimdi sözlük tipleriyle alakalı bir konu aslına bakarsınız. Monolingual Production Language Corpus Electronic Translated Reference Dictionary diye geçiyor. Şimdi burada hikaye şu. Bir kelimeyi sözlüğe açıp bakacaksınız ve karşında ilişkili kelimeleri de göreceksiniz. Hemen atlamayın derim. Biraz düşünün. Şimdi monolingual dictionary dediğim şey ne? İngilizceden İngilizceye. Pardon hocam. <laughs> Pekala. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir örnek vereceğim daha doğrusu. Mesela İngilizce'de kulak misafiri olmak kelimesine ya da o ifadeyi nasıl diyoruz biliyor musunuz? Kulak misafiri olmak. Kulak misafiri olmak. Hayır, şöyle. Yani kulak misafiri olmak kelimesinin İngilizce karşılığını istiyorum. Varsa tabii. Ben bilemem ki. Tamam, peki. Overhear, eavesdrop. Evet, hemen bakıldı, yazıldı. Şimdi şey gibi hissediyorsunuz bazen. Kim 500 milyar isterdi? Telefon jokeri. Oradan da klavye sesleri tık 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 hemen bakılıyor. Şimdi bakın. Bu hangi harfle başlıyor? I. Yani I sesi E entry'si yani. Bakın. Eğer bir monolingual dictionary'e bakıyor olsaydık, bir şeyin bu arada bir sözün monolingual olup olmayışı onun İngilizceden İngilizceye yani tek dilli olmasıyla alakalıdır. Bilingual oluşu İngilizceden Türkçe, Türkçeden İngilizceye demek. Burada sorun yok. Reference Dictionary ise monolingual dictionary ile aşağı yukarı aynı şey. Sebebi şu. Burada bir şeyin kullanımlarına bakmak için değil de bunun anlamı ne diye gidip bir şeye refer ediyoruz, ona danışıyoruz. Daha çok monolingual dictionary'ler zaten reference dictionary.
Şöyle söyleyeyim. Bu elektronik ne bileyim çevirmenleri geçiyorum. Language corpus kısmını geçiyorum. Geriye production dictionary kalıyor. Bu ne olduğunu da şöyle anlatayım. Normalde siz bir reference dictionary'e baktığınızda örneğin kelimemiz şey olsun. Listen. Tamam mı? Şimdi eğer ben bir monolingual dictionary ya da bir reference dictionary'e bakıyorsam şu anda ben hem eavesdrop'u hem de listen'ı ayrı ayrı, yani bunu E'de, listen ise L harfi içerisinde bulacağım. Ancak bir production dictionary'e bakıyorsam örneğin Thesaurus hiç duydunuz mu? Thesaurus Dictionaries. Bunlar production dictionary. Daha çok üretkenliği artıran şeyler. Mevzu şu. Mesela siz kulak misafiri olmak eavesdrop ifadesini siz L entry'si altında bulursunuz. Yani size ilişkili olan bütün eş anlamlı, zıt anlamlı ya da işte sinonim, near synonym bütün ifadeleri birlikte verir burada production dictionary'lerde. Aradaki fark buydu arkadaşlar. Bir soru üzerinden de hem yeni birkaç bir şey görmüş, bir şeylerin de üzerinden geçmiş oldu. Kesinlikle. Yani bir şeye bakarken başka şeyler de görüyorsun production'dan. Devam ettim. 28 numaradayız şimdi. Yine bir sözlükle ilgili ama hani evet, şu an onu yapıyorum. Opportunistic teaching oldu İrem. Bravo. Öğrendiğini belli eden İrem'e burada sticker veriyorum. Badges.